Dışının kabuğunu soyar yer hemen.
Çiğ çiğ.
Evet, çiğ yiyor.
Zehirlenirse bir de.
Yok, o bilmese yer mi?
Nerede o, gitti mi?
Gitti.
Gitmiş. Başka burada yenen mantar da vardır aslında.
Şeyler var, sarak mantarlar var, çok güzeldir.
Yok, bulamadım.
Bulmadı ama bu sene.
Orada sobaya
Bak iki tane mi bu arabada?
Şey,
Bir
Biri kepçe herhalde, biri dozer.
mantar vardı. Aradığımızda. O zaman şey atacak şey bunlar da yeniyor dedi. Ben cesaret edemedim.
Çayır mantarı.
İleriden açılmış ama.
Daha önce açılmış, kepçe gidiyor bak önde.
Cemil amcalar yiyormuş mesela onlar.
Yiyor Neriman teyzem de yiyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi yolları açıyor.
Yolu kapatmış. Çambaşı'nın geçimi köylerden.
Şimdi geçim artık Ordu'dan.
Ne kadar yağmış, biz az değil bu. Çok yağmış.
Yani geç diyor herhalde, değil mi? Oo, kara bak.
Oo evet ya.
Bu geride kalanları da temizliyor bu herhalde.
Herhalde de onları atıyor. Evet. Helal size gençler.
Evet.
Ben şeyin oraya geldik. Çukur olan dönüm yeri değil miydi burası?
Şu caminin oraya.
Ha, evet, caminin
Kuru
Araba çeksene ya.
Bir tane daha var.
Evet.
Karşıki duvardan bir araba daha var.
Ya Ayhan abi çek, ondan alırız.
Oy.
Anam şu evde ışık yanıyor.
Keşke geçmeseydik şunu.
Işık değil, bir şey parlıyor.
He, kepçeyi değil mi?
Hmm.
Daha bir şey olmaz.